Evet sevgili Akbaş Türk izleyenleri, bu ikili babaları bir, yani Akbaba yavrusu ikisi de, anneleri de teyze çocukları. Yani birisi Saykız'ın yavrusu, kahverengi tasmalı olan, mavi tasmalı olan da Bellina'nın yavrusu. Şu an İzmir Seferihisar'dayız. Ee, bu kardeşleri buluşturduk. Ee, Safari yirmi beş aylık Akbaba Bellina yavrusu. Ee, bu da Hera, Sığacık Seferihisar'da yaşıyor. Ee, o da on altı on sekiz aylık dolaylarında bir dişi. Ee, arada gezmeye geldiğimizde buluşturuyoruz. Birbirlerini hala unutmamışlar. İki ay birlikte yaşadılar ama, e, hala birlikte gezip oynayabiliyorlar. Sahiplendirdiğimiz köpekleri gittikleri yerde de ziyaret etmek en büyük zevklerimizden bir tanesi. Seferihisar Sığacık'tan herkese iyi günler, selamlar.